İki kişiliğin buluşması, iki kimyasal maddenin teması gibidir. Eğer bir tepkime olursa ikisi de dönüşür. Carl Jung'un bu sözü, ilişkilerdeki en derin gizemi özetler. Bazı kadınların erkeklerin zihninde yıllarca, hatta on yıllarca kalabilmesinin, bazı kadınlarınsa tüm iyi niyetine, güzelliğine, başarısına rağmen bir gecede unutulup gitmesinin ardında yatan gerçeği. Bu gizem, yüzeydeki çekicilikle, gençlikle ya da taktiklerle açıklanamaz. Jung'a göre bir insanın bilinçaltını büyüleyen şey, fiziksel cazibe değil, arketipsel bir güçtür. Bu güç, sessiz ama sarsıcı bir kadınsı enerjidir. İlgi dilenmez, gösteriş yapmaz, parlamaya çalışmaz. O sadece var olur. Derin, narin, dokunulmaz, tanıdık ve aynı zamanda gizemli. Böyle bir kadın, farkında olmadan bir erkeğin en derin özlemlerinin aynası haline gelir. O, erkeğin bastırdığı duyguları, tamamlanmamış yönlerini ve unuttuğu parçalarını ona yansıtır. Bu tanıma kelimelerle değil, sezgiyle olur. Bir adam onun yanında kendini güçlü ama aynı zamanda savunmasız hisseder. Nedenini bilmez ama o kadından gözlerini alamaz. Çünkü o kadın, erkeğin bilinçaltında taşıdığı içsel kadın imgesinin, Jung'un anima dediği ruhsal yansımanın canlanmış halidir. Bir kadın bu imgeyi farkında olmadan bile yansıttığında erkek mantığını kaybeder. Onunla birlikteyken sanki kendini görüyormuş gibidir. Hem tanıdık hem de yabancı bir şey hisseder. Bu his, büyüleyici olduğu kadar rahatsız edicidir. Ve tam da bu yüzden o kadın unutulmaz olur. Kadının çekiciliği yaptığı şeylerde değil, kim olduğundadır. Gerçek kadınsı enerji çabada değil, varlıkta yaşar. O, başkaları için değil, kendisi için var olmayı öğrendiğinde bir odanın enerjisini değiştirir. Onu fark etmemek imkansızdır. Bu enerji, kibir ya da rol yapmayla değil, içsel bütünlükle doğar. Çünkü bir kadın kendi ruhuyla bağ kurmadan bir erkeğin ruhuna dokunamaz. Gerçek çekicilik ruhsal bütünlükten doğar. Her kadının içinde ışık kadar gölge de vardır. Neşesi kadar öfkesi, sevgisi kadar sınırı da. Ancak toplum kadını hep iyi olmaya, uyumlu kalmaya ve duygularını bastırmaya yönlendirdi. Oysa Jung'un öğrettiği gibi bastırılan her şey gölgeye dönüşür ve gölgesiyle yüzleşmeyen kadın görünmez hale gelir. Çünkü bir erkeğin bilinçaltı yüzeydeki iyilikle değil, derinlikteki gerçeklikle bağ kurar. Kadın kendi gölgesini bastırdığında ışığını da söndürür. Gülümsemeleriyle barış yaratmaya çalışır ama içinde sessiz bir acı taşır. Bu acı enerjiyi bulandırır, aurayı zayıflatır. Böyle bir kadın Sevilir ama asla özlenmez. Hayranlık uyandırmaz çünkü kendi özünden kopmuştur. Oysa bir kadın neşesini ve kederini, ışığını ve karanlığını bir arada taşıyabildiğinde bütündür. Bu bütünlük manyetik bir güç yaratır. Erkekler bu kadına takıntılı hale gelir çünkü onun yanında kendi eksikliklerini hissederler. Onu anlamaya çalıştıkça kendileriyle yüzleşirler. Bazıları kaçar, bazıları bağlanır. Ama hiçbiri etkisinden tamamen kurtulamaz. Çünkü o kadın bir arketipe dönüşmüştür. Erkek onunla değil, onun aracılığıyla kendi ruhuyla tanışır. Ve bu tanışma hem büyüleyici hem de ürkütücüdür. İşte bu yüzden kadınsı enerji hem iyileştirici hem de dönüştürücüdür. Gerçek kadınsı enerji hoşnut etmeye çalışmaz. Kendini açıklamak, kanıtlamak veya sevilmek için performans sergilemez. O sadece kendi gerçeğini taşır. Bazen bu gerçek yumuşak bir sıcaklık olur. Bazen de rahatsız eden bir ayna. Ama her iki durumda da gerçeklik titreşir. Jung'un dediği gibi, aydınlanma, ışık figürleri hayal etmekle değil, karanlığı bilinçli hale getirmekle olur. Bir kadın kendi karanlığını tanıdığında onun tarafından yönetilmez. O artık rol yapmaz, görünür olur. O noktada varlığı kelimelerden daha güçlü hale gelir. Bir kadın erkeklerin zihninde kalmak istiyorsa, bunun yolu taklitten değil, otantiklikten geçer. Gerçek enerji stratejiyle değil, bütünlükle aktarılır. Çünkü erkek zihni, sahte olanı sezgisel olarak reddeder. Kadın kendini sevmeden sevilmek isterse, enerjisi eksiklik frekansında titreşir ve eksiklik hiçbir zaman kalıcılık yaratmaz. Bir erkeği kendine hayran bırakan kadın, kendini kaybetmeyen kadındır. Kendi duygularını bastırmadan taşıyan, hem huzurlu hem de güçlü durabilen, varlığıyla denge ve gizem yaratan kadındır. O kadının çekimi açıklanamaz. Çünkü o rol değildir, bir haldir. Gerçek kadınsı enerji, üç aşamada şekillenir. Fark etmek, ayarlamak ve bütünleştirmek. Fark etmek nerede kendine ihanet ettiğini görmektir. Kalbin hayır derken dudaklarının evet dediği anları fark etmektir. Bu küçük ihanetler zamanla enerjiyi köreltir. Ayarlamak, aşırı uçları dengelemektir. Çok veriyorsan biraz geri çekil. Çok gizleniyorsan biraz açıl. Enerjini tıpkı bir enstrüman gibi akord et. Ve bütünleştirmek, ışığınla gölgeni, sevginle öfkeni bir arada taşımayı öğrenmektir. İşte o zaman bir aynaya dönüşürsün. Artık erkek, seni arzuladığı için değil, sende kendini gördüğü için bağlanır. Bu enerji manipülasyon değildir. O hem ışığın hem de gölgenin şefkatle taşındığı bir bilinç halidir. Ve bu bilinci taşıyan kadın sadece bir erkeğe değil, çevresine ve topluma da ilham verir. Çünkü kendi içinde bütün olan bir kadın sadece ilişkiyi değil, kolektifi de dönüştürür.
Çocuklar onun huzurunu hisseder, arkadaşları onun dürüstlüğüne güvenir, erkekler onunla karşılaştığında kendi derinlikleriyle yüzleşir. Bu sadece aşkın değil, insanlığın da evrimidir. Jung'un öğrettiği gibi kendimizde bütünleştirdiğimiz her şey dünyayı da dönüştürür. Ve kadın kendi enerjisini maskesiz, filtrelenmemiş, korkusuzca taşıdığında sadece unutulmaz olmaz, arketipel hale gelir. Bu kadınlar bir dönemin değil, bir türün simgesidir. Onlar güzellikleriyle değil, gerçeklikleriyle hatırlanırlar. Bir odaya girdiklerinde hava değişir. Konuşmasalar bile enerji yankılanır. Bu sessizlikte bir derinlik, bir tanıma, bir çağrı vardır. Bir erkek o kadını unutur mu? Asla. Çünkü o kadının enerjisi artık bir insandan fazladır, bir simgedir. Işığın ve gölgenin dansını korkmadan taşıyan kadının enerjisi zamanın ötesine geçer. O sadece dikkat çekmez, dönüştürür. Ve her kim onunla karşılaşırsa kendi ruhunu hatırlamaya başlar. İşte bir erkeği kendine hayran bırakan kadınsı enerjinin sırrı budur. Bu çekim bir oyun değildir, bir uyanıştır. Ve bu uyanış başladığında hiçbir şey eskisi gibi kalmaz.